Engellilere Ö T V'siz araç satışına sınırlama getiriliyor. Buna göre engelliler için özel tüketim vergisi muafiyeti vergisiz fiyatı doksan bin lirayı geçmeyen araçlar için geçerli olacak.
Engelliler vergisiz fiyatı doksan bin lirayı geçmeyen araçlar için Ö T V ödemeyecek. Bu sınırı aşan araçlarda ise Ö T V muafiyeti uygulanmayacak. Düzenleme torba yasa tasarısının içinde yer aldı. Tasarının ilk halinde engellilere araç satışında Ö T V muafiyeti için sınır yetmiş bin liraydı. Bu sınır yukarı çekildi. Değişiklik Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda yapıldı. Buna göre engelliler için Ö T V muafiyeti motor hacmi bin altı yüz, vergisiz fiyatı da doksan bin lirayı geçmeyen araçlar için uygulanacak. Bu düzenlemeye göre şu anda vergiyle birlikte fiyatı yüz yetmiş bin liraya kadar, yılbaşından sonra ise yüz doksan beş bin liraya kadar olan araçlarda engelliler için Ö T V muafiyeti geçerli olacak. Bu fiyatı aşanlarda ise Ö T V muafiyeti olmayacak. Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi yetkililerinin verdiği bilgiye göre engellilere son beş yılda yüz seksen sekiz bin araç satıldı. Bu satışlarda yaklaşık beş milyar liralık vergiden vazgeçildi. Ö T V muafiyeti kapsamında engellilerin aldığı lüks araç oranında da artış oldu. Bakanlık yetkilileri iki bin on beş yılında engellilere satılan araçların yüzde yirmisinin lüks araç sınıfına girdiğini belirtti. iki bin on altı yılında bu oran yüzde yirmi dörde yükseldi. Bu yıl Ekim ayında yapılan araç satışlarında lüks araçların oranı yüzde otuz üçü buldu.